Herkese yepyeni bir YouTube videosundan merhaba. Yanımızda çok özel bir konuğumuz var. Kendisi bir psikolog. Ee, bakalım ee, konuğumuz kendini tanısın, ona sorular soralım. Hoş geldiniz videomuza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, Ben psikolojik danışman Beyza Bodur Demir. yedi yıldır bu mesleğin içindeyim. Ergen ve yetişkin psikolojisinde e, danışan kabulü görmekteyim. Sınav kaygısı, disleksi, anksiyete, panik atak gibi e, alanlarda danışanlarımıza yardımcı olmaktayız.
Harikasınız Beyza Hanım. Çok memnun oldum. Şimdi Beyza Hanım'a sorular soralım. Beyza Hanım, psikolojik danışmanlık bitirdiniz.
Evet.
Bu bölümü isteyerek mi seçtiniz, okudunuz?
Çok isteyerek seçtim. Çünkü ben e, ilkokul hayatımdan beri arkadaşlarımı dinlemeye, çözüm üretmeye e, çok meraklı bir çocukluk geçirdim. Daha sonrasında lise hayatımda bir rehber öğretmenim beni hani bu kadar iyi bir dinleyici ve çözüm odaklı bir insan olarak psikolojik danışmanlık okumalısın diye yönlendirdi. Sonra alanı araştırdım, kitaplarını okudum ve beni çok çekti. Şu anda da çok mutluyum. İyi ki bu mesleğimi seçmişim.
Harikasınız gerçekten. Ee, psikolojik danışmanlık veya psikologluk birçok gencin hayali.
Evet.
Ee, e, bir de ülkemizde gerçekten herkesin bir psikoloğa ihtiyacı var değil mi? Bu hani bazı insanlar diyor ya, ben psikoloğa gitmek istemiyorum, ben deli değilim.
Evet.
Aslında muhabbet bu değil değil mi? Her insan e, birkaç defa psiko, psikoloğa gitmeli.
Evet.
Mesela bu konuyu siz açıklayın. Neden?
Şimdi şöyle, aslında psikolojik danışmanlık e, Türkiye'de çok doğru söylediniz. İşte ben deli değilim. Hatta birçok danışanım gizli geldiğini söylüyor hala.
Evet.
İşte ailem bilmiyor, eşim bilmiyor gibi. Ama ben kendim ilk o koltuğa oturdum. Bir belli bir süre ben de terapi gördüm. Danışanı anlamak için, kendi sorunlarım için. Aslında terapi bir iç dünyaya yolculuktur. Yani özellikle bir probleminiz için değil ama e, sizi hiç tanımayan birine içinizi dökmek, e, bir farklı bir sesten, uzman bir sesten bir çözüm duymak insana iyi gelen bir şey. E, o yüzden de ben herkese e, iç dünyasını keşfetmek için, çocukluğundaki travmaları keşfetmek için ve buna çözüm üretmek için e, terapi sürecinin tatmasını öneriyorum gerçekten.
Harikasınız gerçekten. Sizin ayrıca uzmanlık alanlarınız var.
Evet.
Ee, sınav kaygısıyla başa çıkma.
Evet. Evet.
Başka ne gibi alanlarda uzmanlığınız var? Açıklayabilir misiniz?
E, depresyon, anksiyete, yeme bozuklukları, e, uyku düzensizlikleri, e, çift terapisi de görüyoruz biz hani yetişkinlerde.
Evet.
E, ergenlerde özellikle bu zamanlarda oluşan çok ciddi bir teknoloji bağımlılığı, oyun bağımlılığı sıkıntımız var.
Çok doğru. Bakın çok güzel bir şey bu. Evet.
Evet, e, özellikle aileler ilk başta danış, ergen danışanlarımız birazcık istemeyerek geliyorlar oyunu bırakmamak adına ama e, daha sonrasında onlar bir, onlarla bir terapötik bağ kurup e, onlara da aslında bu duygunun hangi kaynaklardan oluştuğunu gösterip o oyun bağımlılığını en minimum düzeye indirmeye amaçlıyoruz.
Evet.
E, şu anda ciddi anlamda sınav kaygısı ve oyun bağımlılığı, teknoloji bağımlılığı üzerinde çalışmalarımız devam ediyor.
En çok talep gören e, konunuz değil mi?
Evet, bu iki konumuz şu anda. Evet.
Evet.
Ee, peki size yine sizinle ilgili özel bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Ee, ben psikolog olsam ne yapardım diye düşündüm kendi içimden. Mesela birazcık daha normal olan insanlara söylemem gerekenleri söylerdim. Böyle çok zor insanlar geliyor mu? Karşınıza çok zor insanlar çıkıyor mu?
Tabii.
Mesela siz de, diyelim ki ona dediniz ki e, işte sizin şu hastalığınız var, bundan kaynaklanıyor, sizden kaynaklanıyor. O size aşırı tepki verebilir.
Tabii ki.
Bu tarz hastalarınız olduğunda ne yapıyorsunuz?
Yani bu deneyimleri çok sık yaşıyoruz ama biz danışanlardan ziyade ergenlerin ailelerinde kabul başlayamıyor bir türlü. Ee, özellikle baba e, tarafları daha çok işte benim çocuğumda asla bu durum olamaz.
Evet.
Ben çünkü aile işbirliği bizim için çok önemli.
Kabullenemiyorlar değil mi?
Kabullenemiyorlar. Ee, daha sonrasında işte terapistler, danışanlarımız e, bu yolda ilerlerken pat diye e, danışan seansı terk edebiliyor. Hiç beklemediği bir gerçekle yüzleştiğinde.
Evet, bu tarz şeyler yaşıyorsunuz gerçekten.
Tabii ki ama sonra ben e, o danışanı sessizlikte kabul ediyorum ve bir süre sonra biliyorum ki o danışan bana tekrar bir yazacak, arayacak.
Hmm.
Çünkü onun bir kendisiyle yüzleşmesi için bir süreye ihtiyacı var. E, o yüzden de o süreyi ona veriyorum. Daha sonrasında zaten kendi gerçekleştirmesini, iyileşmesini e, doğru zamanda yakalayabileceğini hissettiği an zaten o kendisinden geri geliyor.
Çok iyi, çok güzel.
Evet.
Yine özel bir sorum olacak. Ee, ben psikologları şöyle de görüyorum, düşünüyorum. Yani okuyanlar, alanında uzman kişiler. Ee, diyelim ki hiç tanımadığınız biriyle karşılaştınız.
Evet.
Ee, ve bu kişi çok tehlikeli biri. Bunu hissediyor musunuz, anlayabiliyor musunuz? Mesela beden dilinden olabilir, yüz ifadesinden olabilir.
Hı hı.
Peki siz bunu nasıl anlıyorsunuz? Örnek.
Ee, çok doğru bir yere yine e, değindiniz. Beden dili, göz hareketleri, biz bunun da bir eğitimini almıştık aslında. Bir insan yalan söylüyorsa ya da patolojik bir rahatsızlığı varsa, şizofreni, bipolar, paranoid kişilik bozukluğu, bunları zaten danışan ilk başta çok güzel gizliyor. Yani bunu hiçbir psikolog ben ilk seansta anlayarım diyemez. Ama daha sonrasında süreçle beraber e, tutarsızlıklar başlıyor söylediği şeylerde.
Evet.
E, daha sonrasında beden hareketleri ele veriyor. İşte saç kaşıma, göz bebeklerinin büyümesi gibi belli belirtilerden hepsini birleştirdiğimizi anlıyoruz ve biz danışanı artık zaten patolojik bir vakaysa psikiyatriye yönlendiriyoruz. Yani o patolojik vaka artık bizden çıkıyor, bir ilaç desteği alması gerekiyor. Ee, bu şekilde de deneyimlerimiz oldu, evet.
Harikasınız Beyza Hanım. Peki size bir hastalık soracağım. O hastalığı ben hep medyada duyuyorum, çevremde de ama tam olarak anlayamadım. Sizden duymak istiyorum. Şimdi az önce siz söylediniz onu. Bipolar bozukluk nedir sizce?
Evet.
Bunu açıklayabilir misiniz?
Bipolar bozukluk e, genetik yatkınlıklarla ortaya çıkan bir hastalığımız aslında. E, duygu e, bir, bir yıl düşünün. Bipolar bozukluğu olan bir danışanımız yılın yarısında manik dönem dediğimiz e, aşırılıklar, çok fazla para harcama, gidip bütün vücuduna dövme yaptırma e, gibi ya da çok aşırı mutluluk. Biz bunu da istemeyiz. E, manik dönem dediğimiz dönemde oluyor. Ama bir bakmışsınız ki danışanımız işte intihar eğilimi, içine kapanma, evden çıkmama, yataktan çıkmama, duş almama asla gibi dönemlerde oluyor. Yani iki uç dönem dediğimiz bipolar aslında bunu e, yansıtan bir hastalık ve bunu çok sık görmeye başladık. Aslında Instagram ve sosyal medyada tanımı var.
Önümüze çıkıyor ve her danışanım, hocam ben bugün kendimi çok dengesiz hissediyorum, bende bipolar mı var? Aslında bipolar öyle basit bir hastalık değil.
Evet.
Yani duygu durum bozukluğu dediğimiz dengesizlikler bipolar demek değil. Ama bipoların tanısını koymak için belli testlerimiz var. Bu testleri yaptıktan sonra zaten bipolar tanısı gördüğümüzde terapiye devam ediyoruz ama bir ilaç desteği psikiyatriden mutlaka istiyoruz.
Çok doğru. Ee, ben geçenlerde galiba sosyal medyada duydum.
Evet.
Birisi şey demişti. Ee, ülkemiz o kadar çok stresli ki şu anda hepimiz bipolar olabiliriz.
<laughs>
Gizli bipolar diye bir şey var mı mesela?
Gizli bipolar diye bir şey şöyle, yaşadığımız kültürel, ekonomik şartlar, insanın yaşadığı çok büyük bir travma insana bir patolojik rahatsızlık kazandırabilir.
Evet.
Bu bipolar olur, başka bir şey olur. Bunun adını tam koyamayabiliriz danışanı görmeden ama tabii ki hayatımızda, benim de danışanlarımda sonradan kazanılan bozukluklar oluyor.
Evet.
Ama kesinlikle genetik bir yatkınlığı olması gerekiyor onun ortaya çıkması için. Biz ailenin psikolojik geçmişine bakarız. Annede, babada ya da başka bir aile bireyinde bir patolojik rahatsızlık geçmişi var mı? Bunu ilk seansta direkt sorarız. E, Ya da düzenli kullandığınız bir psikolojik ilaç var mı? Çünkü bir kişinin yatkınlığı olduğunda orayı suladığınızı düşünün. Bu daha e, elverişli büyümeye. E, O yüzden de biz buna çok önem veririz.
Evet.
Ama maalesef ki ülke şartları, şu an ilk danışanıma ilk seansta geldiğinde tek cevabı e, gelecek kaygısı ülkemizdeki gençlerin. O yüzden de bu onlara sebebiyet verebiliyor, evet.
Evet, çok doğru. Çok güzel tanımladınız. Ee, benim merak ettiğim bir hastalık daha var. Onu da hem izleyicilerimiz öğrensin hem ben. Böyle karşılıklı konuşmak daha güzel gerçekten. Ee, anksiyete nedir? Ee, nasıl anlayabiliriz birinin anksiyete olduğunu?
Anksiyete bir kaygı bozukluğudur. Kaygı durumunda ortaya çıkar ve anksiyete artık bir süre sonra kişi olmayan şeyleri sürekli sanmaya başlayabilir. Aslında paranoyaya da kayabiliyor anksiyete. Anksiyete olduğunu şu şekilde anlayabiliriz. Kişi sürekli beyni kaygı kanalındadır. Yani hayatındaki her şey için aslında sınav kaygısı da anksiyeteye bağlı bir durum olarak ortaya çıkar. Kişinin mesela bir çocuk düşünelim. Büyürken hep kaygılı bir anne modeliyle, kaygılı bir baba modeliyle büyüdüyse biz bu çocuğun anksiyete sahibi olmasını daha olası görürüz. O yüzden de kaygı, buradan da izleyen velilerimiz olursa sesleniyorum. Kaygı gerçekten bulaşıcı bir duygudur. Çok korku ve kaygıyı biz çok bulaşıcı olduğunu düşünürüz. O yüzden çocuklarımızı yetiştirirken olabildiğince mutlu, kendine güvenen bireyler olarak çocuklarımıza bir yansıtma yapalım ki o zaman çocuklarımızdan sınav başarısı, özgüven, kendini sevmeyi bekleyelim.
Çok güzel, harikasınız Beyza Hanım. Ben çok aydınlandım. Bir de anksiyetenin aşırı hallerinde neler olabilir kişilerde?
İlaç tedavisi var mı bunun?
Tabii. Yani anksiyetenin aşırı hallerinde artık biz dışarı çıkamamaları, çünkü dışarı çıkarsam başıma bu gelir, şu gelir gibi e, görebiliyoruz. Ya da işte kişi artık kendi öz bakımını bile gerçekleştiremeyebiliyor. Bu artık sonraki aşama obsesif kompulsif bozukluk, obsesyona giriyor. Hani dizilerde de çok işlediler ya bu güncel hayatta, işte sık sık ellerini yıkama, temizlik hastalığı. E, artık bu anksiyete bu değil ama bu kaynaklı bile başlayabiliyor. Sonraki aşamaları, yani çok aşırı olduğu durumlarda bu gibi obsesyon bozukluklarına gidebiliyor.
Evet.
O yüzden kişi kendinde bir bozukluk hissettiğinde mutlaka bu olay büyümeden profesyonel bir destek alsın.
Harikasınız Beyza Hanım. Ee, ben e, sizinle çalışmak istiyorum açıkçası. Buradan izleyen velilerimiz olursa onlara da söylüyorum. Sınav kaygısı dediniz.
Evet.
E, oyun bağımlılığı dediniz. Benim öğrencilerimle çok alakalı. E, öğrencilerime kesinlikle sizi tavsiye edeceğim. Sizinle karşılaşmalarını sağlayacağım.
Teşekkür ederim.
İnşallah e, talep edeceklerdir. E, bir de şunu sormak istiyorum. En çok e, danışanlarınız en çok hangi şikayetle geliyor? Bunu bir kez daha tekrarlayalım. Mesela siz şey demiştiniz, evli çiftler terapi yapıyoruz, sınav kaygısı.
Evet. Evet.
Bunları böyle bize söyleyebilir misiniz? Hangi alanlar?
Ee, sınav kaygısı, panik atak, depresyon, e, de, intihar eğilimleri çok sık geliyor gençlerde özellikle.
Evet, çok tehlikeli gerçekten.
Evet, e, teknoloji bağımlılığı, daha sonrasında çocuklarla da çalışıyoruz. sıfır altı yaştaki e, oyun terapisi adı altında çalışıyoruz sıfır altı yaşla beraber.
Evet, çok önemli.
Daha sonrasında e, zaten bize genelde avukatlar ya da işte mahkeme kararıyla hakimler yönlendiriyor. Bu boşanma sürecindeki çift terapisi yaptığımız e, yetişkinlerimize. E, biz bir de ofisimize Almanya'dan getirdiğimiz bir biyorezonans cihazı kullanıyoruz. Ekstra bir destek alması adına. Çünkü bazen sözel terapi yeterli olmayabiliyor. Bu beynimizdeki nöronlara frekans yoluyla e, ku, e, mesaj gönderen bir cihazımız. Cihazda da bağımlılıklar üzerine sigara, madde, esrar, alkol e, gibi e, bağımlılıklar ya da bir gıda bağımlılığı, obez e, danışanlarımızla çok çalışıyoruz. Sınav kaygısında da bunu kullandım, bu cihazı ve çok güzel sonuçlarını gördüm. Özellikle bu seneki L G S ve T Y T, A Y T danışanlarımız sınavdan önce hocam bütün terapi boyunca e, harika gittik ama bir hafta kala yine ben eskiye döndüm gibi şeylerle geldiğinde o an beyne bir frekans şoku gönderip e, o anki sınava girerken tamamen eski e, kişiyi hatırlamalarını sağlayan e, bir cihazımız da var. E, zaten biyorezonansı araştırırsanız çok güzel sonuçlar olduğunu da görürsünüz.
Çok güzel, harika gerçekten Beyza Hanım. Ee, yine bir sorum daha olacak. Siz konuşurken ben bu soruyu kafamda oluşturdum. Ee, mesela dediniz ki sigara, alkol bağımlılığı veya uyuşturucu bağımlılığı.
Evet.
Diyelim ki bir hastanız size geldi.
Evet.
Ee, ailesi de Ee, şöyle, ben şöyle bir şey duydum. Mesela uyuşturucu kullanan insanlar veya alkol bağımlılığı yüksek olan insanlar bunu inkar ediyorlarmış. Böyle bir psikolojileri varmış. Sizler bunları anlayabiliyor musunuz ve bu kişiler bağımlılıklarını yenebilir mi?
Hı hı.
Bununla ilgili bilginiz var mı? Ya da o bahsettiğiniz o cihaz e, neler yapabilir mesela?
Evet. Biz cihazla bağımlılıklarda aslında kolay yol kat ediyoruz. Çünkü şöyle, kişi, e, kendi isteyerek gelmese bile, e, işte ailesinin zoruyla geliyordur ya da, e, çalıştığı yerde artık bu sorun olmaya başlamıştır ya da bir ilişkisinde sorun olmaya başlamıştır yaşadığı bağımlılık. Bir sebeple geliyor mutlaka kişi oraya.
Evet.
E, ve bu süreç başladığında artık, e, sürecin içinde danışan kendi iyileşmesini ona kattıklarını görünce iyileşme süreci daha hızlanıyor. Ama mesela birisi geliyor, benim ben kendi dedeme uyguladım. E, istemeyerek oturdu oraya. E, çünkü onda kalp pili vardı. Kalp pili olanlara uygulayamıyoruz. Sadece bir sıvı hazırlayıp veriyoruz.
Evet.
Kendi istemediği için çok bir e, sürdürülebilirliği olmadı. Biz o yüzden kendisi isteyen danışanlarımızı, gerçekten e, yürekle bu bağımlılıkla baş etmeyi isteyen danışanlarımızla e, daha öncelik verip daha sağlıklı ilerliyoruz.
Evet. Evet.
Hı hı.
Gerçekten harika bilgiler. Şimdi Beyza Hanım, hatta size Beyza Hocam da diyebilirim.
Tabii.
Ee, gerçekten öylesiniz. Hiç kitap yazmayı düşündünüz mü? Çünkü günümüzdeki birçok e, psikolog kitap yazıyor biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Mesela ben Beyhan Budak'ı takip ediyorum.
Evet, ben de.
Çok güzel kitapları var. Sonra Doğan Cüceloğlu hocamız, ustamız.
Çok.
E, hatta siz ona usta, ustamız diyorsunuzdur bence, doğru mu?
Üstadımız. Evet, üstadımız diyoruz.
Üstadımız diyorsunuz. Üstün Dökmen var bildiklerim.
Evet, biliyorum.
E, bir de ben Acar Baltaş. O da psikolog muydu Acar Baltaş?
Evet.
Onu takip ediyorum. Bakın ben de bilgiliyim değil mi?
Çok.
<laughs> Onlar var.
<chuckles>
Sizin aklınıza gelen daha var mı? Ben bunları saydım.
Hı hı.
Ee, siz de kitap yazmayı düşünüyor musunuz? Buradan gidelim mesela.
Yani, e, benim de takip ettiğim hocalarımız var tabii ki ama ben, e, böyle kit-, iyi bir okuyucuyumdur. E, ama iyi bir yazar mıyım bilmiyorum.
Evet.
E, aslında edebiyata, işte sizin şiir kitabınızı tanıttınız, çok severim şiir okumayı edebi olarak ama hiç yazmayı düşünmedim. E, böyle bir deneyimim olduğunda, daha bir belli bir yaş üstüne çıktığımda belki neden olmasın.
Birazcık daha deneyim istiyorsunuz.
Evet, biraz daha tecrübe gerekiyor aslında.
Yaş tecrübesi istiyorsunuz.
Evet, ya danışan görmek gerekiyor. Biraz daha hayat tecrübesi gerekiyor diye düşünüyorum yazmak için.
Çok haklısınız.
Evet.
Ee, şimdi benim de gerçekten psikolojiye ilgim var. Ee, ben şey ama üniversite yıllarından sonra mesela e, orada çok zamanım vardı. Çok kütüphaneye gidiyordum. Sonra tesadüfen Doğan Cüceloğlu kitaplarıyla tanıştım ben on sekiz on dokuz yaşlarımda. Ee, sonra fark etmeden hepsini okumuşum ben. Çok çünkü ilgimi çekti. E, sonra ben Doğan Cüceloğlu bitince kitapçıya sordum, dedim ki Doğan Cüceloğlu kitabı var mı? Dedi ki onun kitapları bitti. Hepsini okumuşsun dedi. Sonra dedim kitap yok, almayayım. Kitapçı bana dedi ki istersen onun tadında Üstün Dökmen var. Sonra ben Üstün Dökmen'e başladım.
Evet.
Onları okudum. E, bu ara işte Mümin Sekman, Beyhan Budak, Acar Baltaş arasında gidip geliyorum. Çünkü onlar aktif kitap çıkarıyor şu anda.
Ee, bu sorum geliyor. Neden bunu anlattım hemen soracağım. Bu tarz kitap okuyan insanlar, kişisel gelişim kitabı okuyan insanlar kendini geliştirebilir mi? Yani bir psikolog gibi olabilir mi aslında? Yani tamamen olamaz ama, akademik olarak olamaz ama yine de kendilerini iyi hissederler mi?
Hı hı.
Topluma katkıları olur mu?
Eee, kendi geliştirme, kişisel gelişim kitapları çok yaygın olmaya başladı. Eee, ve biz okuyan danışanlarımızla okumayan danışanlarımız arasında ciddi bir süre farkı görüyoruz.
Evet.
Yani okuyan danışanlarımız belki süreci, eee, altı yedi seansta bitirebiliyorken diğer danışanlarımıza daha yavaş yol alabiliyoruz.
Evet.
O yüzden ben bu kitapları danışanlarıma öneriyorum. Mesela her seansta bir kitap önerim oluyor mutlaka. Eee, o yüzden de ben kesinlikle katkıda bulunduğunu düşünüyorum. Çünkü kendini fark etmek illa bir terapi yolculuğuyla başlayacak bir şey değil. Belki evet, sonrasında fark edip gitsen, tekniklerle bir profesyonel destek alsan, eee, çok daha farklı bir terapi süreci olur. O yüzden, eee, kesinlikle okunmasını öneriyorum.
Evet. Harikasınız. E, bu ara çok revaçta olan, e, hatta adı pozitif düşünce gücüyle başlayan kitaplar var.
Hı hı.
Olumlamalar diye adı, olumlamalar diye geçen şeyler var.
Evet.
E, bunlar gerçekten biz olumlamaları her gün kullanırsak hayatımız değişebilir mi? Öyleymiş gibi hissedersek. Mesela ben de bu tarz kitaplar okudum. Hatta en popülerini söyleyeceğim. Pozitif Düşünce Gücü, e, Louise Hay'di galiba adı.
İyi hissetmek. Hı hı.
Onu okudum mesela, çok etkilendim. Gerçekten böyle hissetsek bir şeyler olur mu sizce?
Ben, eee, bu bölümü okumadan önce bile buna inanan biriydim. Çünkü ben, eee, bilinçaltı terapisi enerjilerle de çalışan biriyim.
Hmm.
Yani tek, eee, terapi kısmı değil de işte iyi düşünürsek, iyi hissedersek, iyi konuşursak ben buna çok önem veriyorum.
Evet.
Yani o an danışana da diyorum, iç dünyan inanmasa bile kulağının duyduğu kendi sesin olumlu cümle üretsin. Çünkü bilinçaltı konuştuğumuz kelimeleri beş saniye içinde kaydediyor ve çekim yasası dediğimiz bir şey var. Buna göre bir şeyleri çekiyoruz hayatımıza. Mesela bizim yaptığımız iş, şu an sizinle burada olmamız, e, evlendiğimiz insan, doğduğumuz anne baba, bunların hiçbiri tesadüf değil hayatta.
Hepsini çekiyoruz.
Evet, bir şekilde çekiyoruz. Ee, bazı danışanlarımız diyebilir, ben neden hep olumsuz şeyleri çekiyorum hayatıma? E, çünkü bir şeyleri görmemiz gerekiyor. Ben de kendime sorarım. Mesela sık sık başıma aynı şey geldiğinde, e, neden benim göremediğim bir şey mi vardı? Tekrar aynı şeyi çektim, aynı enerjiyi çektim hayatıma. Önemli olan hayatımızdaki olumsuzluklardan, e, bir ders, mesaj çıkarıp tekrar aynı olayı çekmemek ve kendimizi her gün daha da sevmek, e, daha da güzelliklere layık bulmak. Önemli olan bu.
Çok doğru.
Evet.
Yine aklıma geldi siz konuşurken, Bilinçaltının Gücü diye bir kitap var.
Evet, ben de okudum.
Hatta ünlü biri var. İsmini hatırlayamıyorum şu an ama dizi oyuncusu erkek.
Hı hı.
O şey demişti, ben Bugünkü ünlülüğümü, şöhretimi e, ne demişti? Çekim yasasıyla kendime çektim.
Evet.
Şu anki işlerim çok iyi gidiyor demişti. E, o kişi öyle demişti. Mesela onu gördünüz mü? E, böyle bir şey var mı yine? Kısa.
Ben dediğiniz sanatçıyı e, görmedim ama dediğiniz kitabı okudum.
<laughs>
E, o kitap benim başucu kitaplarımdan ve danışanlarıma önerdiğim kitaplardan birisi.
Evet. Evet.
Bazıları işte ne yani bunu düşününce ve konuşunca çekecek miyiz hayatımıza gibi kendini bloke edebiliyor ama bunun e, örneklerini kendi hayatımda da, danışanlarımın hayatında da çok sık gördüm ve artık konuştuğumuz şeylerin alanda yayıldığı, morfogenetik alan dediğimiz bir şey var.
Evet. Evet.
Şu an bu ses dalgalarıyla alana yayılıyor ve bizim görmediğimiz bir aura bedenimiz var ve biz buradan pozitif ve negatif yükleri çekiyoruz hayatımıza.
Evet.
Bu artık zaten kanıtlandı. Yani e, psikoloji dünyasında birçok insan olumlu konuşmanın, düşünmenin e, geçerliliğini kabul ediyor. Kabul etmeyen taraflar da var. Oraya da saygı duyuyorum ama ben kabul eden taraftayım ve bunun e, güzelliğini gördüm. Herkese pozitif konuşmayı e, öneriyorum, düşünmeyi öneriyorum.
Evet.
Ama doğduğumuz aile yapısı çok önemli burada.
Çok doğru değil mi?
Yani hep negatif bir anne babanın içine doğduysak ya da ekonomik olarak mesela bunu çok görüyoruz. Yetersiz, hiçbir şeye sahip olamayan bir anne babanın evladı olarak doğduysak bir şeylere sahip olmayı hayal edemeyebiliyoruz. Ama gerçekten o şekilde değil. Bu blokajları bir terapi yöntemiyle ya da kendi farkındalıklarımızla aşarak kendi güzelliklerimize kimseye bağımsız olmadan çekebilmeliyiz.
Harikasınız gerçekten. Ee, peki o zaman yine size sizinle ilgili bir soru sorayım. Sizin çok üzüldüğünüz anlar oluyor mu? Böyle üzüldüğünüzde, kendinizi düşük hissettiğinizde sonra şöyle diyor musunuz? Kendine gel, sen bir psikologsun, toparlan. Dediğiniz oluyor mu? Ya da yanınızda biri mi var? Mesela e, diyelim ki anneniz.
Evet.
Anneniz kızım kendine gel. Ya da bir dostunuzu arama ihtiyacı duyuyor musunuz? Sizin böyle ihtiyaçlarınız var mı?
Ben belki de daha taze bir psikolog olduğumdan mıdır? Ne kendi, hani terzi kendi söküğünü dikemez deyim hala. Yani böyle danışanlarıma verdiğim önerileri kendi hayatıma aktaramayabiliyorum tabii ki.
Hmm.
E, duygu durumum çok iniş e, sağlayabiliyor bazı durumlarda.
Evet.
Ama işte annem, eşim, işte arkadaşlarım, hani tabii pay, ama, ama paylaşırım, hiç içime atmam ve sonrasında güzel öneriler duyarım ama hala kendimi geliştireceğim, gerçekleştireceğim çok alan var.
Onlarla bunu paylaşmanız gerekiyor. Çok iyi.
E, o yüzden de dedim ya hani kendimle terapi görmeyi düşün, e, gördüm, düşündüğüm zamanlar oldu ve hala ihtiyaç duyduğum zamanlar oluyor.
Evet. Evet.
O yüzden çok önem veriyorum e, bir insanın bu destek sürecini görmesine. E, o yüzden umarım kendi bilgilerimi uygulamalı olarak hayatıma e, aktarabilirim daha fazla.
Ee, çok güzel. Ee, o zaman sizin ofisiniz nerede? Onu da paylaşalım. Ofisiniz var mı? Ee, ben var olduğunu biliyorum ama <laughs> bunu açıklayalım videoda.
Hı hı. Evet. Evet, ofisim var. Ee, Anatolian Psikoloji dördüncü Levent'teyiz. Çocuk, ergen, yetişkin ve çift terapisi olarak ve biyorezonans hizmeti olarak hizmet vermekteyiz danışanlarımıza.
Çok iyi. İnsanlar sizi nasıl bulabilir? Mesela dört Levent'e geldiler. O O firmayı arayacaklar.
Evet. Dördüncü Levent Metro'nun direkt çıkışındayız. Bizim yerimiz çok kolay.
Evet, Instagram adresiniz var mı?
Anatol Evet, Instagram adresimiz e, psikolojik danışman Beyza Bodur benimki e, ve Anatolian Psikoloji ofisimizin de hesabı var. E, bu hesaplardan da ulaşabilirsiniz. Orada zaten Instagram'da irtibat numaramız var. O numaradan da bizlere ulaşabilirsiniz.
Evet. Çok güzel. Ben linkinizi, bahsettiğiniz linkinizi videonun altına koymayı düşünüyorum.
Tamam.
Umarım size ulaşırlar. Ee, çok güzel bir sohbet oldu. Yine videomuzu burada sonlandıralım ama söylemek istediğiniz son bir şey varsa alalım isterseniz.
Teşekkür ederim. Ee, söylemek istediğim son bir şey aslında demin konuştuğumuz konuyla ilgili. Herkes yeni bir güne kendini severek, bugün kendim için ne yapabilirim diyerek ve en önemlisi anda kalarak, e, geçmişe takılmadan, geleceğin kaygısını duymadan odaklanırsa hayat çok daha güzel bir yer olacak. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz Beyza Hocam. Ee, saygı duyuyoruz psikologlarımıza.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Ee, öyleyse bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.